Kız çocukları kaç yaşında olursa olsun babaları öldüğünde yetim kalırlar. Babalar öldüğünde yarım kalır kız çocuklarının türküleri.
Babam olsaydı çok farklı olurdu hayat. Belki eskisi gibi daha çok kahkaha atabilirdim.
Mezopotamya. İki nehrin arasında medeniyet ve bereketin toprakları. Aynı zamanda acı ve gözyaşının da. Görkemli tarihi kadar acıları da eski bu coğrafyanın. Kırk yıldır binlerce canı almış terör belası. Öyle ki nasır bağlamış acıları. Ama susup acılara ağıt yakma zamanı değil artık. Konuşmalı ve anlatmalı bütün dünyaya. Kimdir P K K? Kimleri hedef alır? Özgürlük ve barış maskelerinin arkasında hangi yüzler saklıdır? Durmadan, yorulmadan konuşmalı ve anlatmalı. İzleyecekleriniz bu anlatma çabasına küçük bir katkıdır sadece. Önce en masumlarımızı, en iyilerimizi vurur P K K. Amacı içimize bir korku salmaktır. Ancak bu şekilde ulaşabilecektir kirli hedefine. Bu yüzden merhameti ve vicdanı olmaz. Masum, sivil, kadın, çocuk, korumasız ayırt etmez. P K K'nın kurbanlarından biri de Mehmet Şirin Demir'dir. Mardin'in sınır ilçesi Nusaybin'de yardımseverliğiyle bilinen bir iyilik insanıdır.
Dilenciler gelirdi mesela, bizim orada geziyorlardı. Kim ne istese veriyordu. Al, al kendine bir kilo domates al, biber al, patlıcan al. Mesela sarımsaklar o zaman da vefat etmeden önce çok pahalıydı sarımsak. Bir dilenci geldi dedi illa ki ben sarımsak istiyorum. Al kendine onu onu al, yok sarımsak. Dedi vermiyorum. Vermiyorum, iki üç saniye sonra çağırdı gel. Bir baktım bir bağ aldı sarımsak ona gene ve öyle içinde kaldı. Çok mertti.
İlçe çarşısında manavlık yapan Demir, her başı sıkışanın imdadına koşan biridir.
Acil serviste sıramı bekliyordum. Ee, biz beklerken yanımıza bir tane kadın geldi ve babama ismiyle hitap etti. Ee, işte e, halk arasında babama Hasan derlerdi. Nüfus cüzdanında Mehmet Şirin yazıyor. Hasan abi bana dedi yetmiş lira verebilir misin dedi. Babam cebinden yüz lira verdi. Daha sonra ben tedavimi oldum. Ee, hastaneden çıktık ve yolda bana dedi ki o kadını tanıyor musun? Ben çok garipsedim yani. Dedim sana isminle hitap etti, ben de sen tanıyorsun diye yetmiş lira verdin zannetmiştim. Hayır dedi, kadını tanımıyorum. Hastane ortamında biri gelip senden yardım istiyorsa ya da başka bir yerde kesinlikle ihtiyacı vardır. Gör bak o para ben helal kazandım, o para bana geri gelecek demişti. Ve ben her gün e, hiç yorulmadan onu arayıp yetmiş liranın gelip gelmediğini soruyordum. Yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam bir altı ay geçti ve bir gün o beni aradı. Hatırlıyor musun hastanede böyle olmuştu dedi. Evet dedim. O para geri geldi bugün dedi. Ve ben o gün bir kez daha babamla gurur duydum.
Suriye'de olup bitenlerin etkisiyle yine karışıktır bölge. Baba kız konuşurlar olup bitenleri. Olaylar Gülay'ı tedirgin etse de babası gönlünü rahatlatmaya çalışır her defasında.
Olay e, zamanında yine bir e, sınır ötesi operasyon vardı. E, bölge biraz hareketliydi. E, ben tabii bu e, basın sektöründe çalıştığım için e, bu durumu biliyordum. E, ve onlarla görüşüp endişelerimi anlattım. Yani acaba sizi burada burada mı e, ağırlasam, Ankara'ya mı gelseniz diye konuşmuştuk. E, ve e, olaydan bir gün önce e, uçak biletlerini almıştım. Ertesi günü benim yanıma geleceklerdi. Kardeşim de yanımdaydı. Olay günü ben kendisini aradım. E, dedim ki nasıl oradaki atmosfer? E, bana dedi ki hiç endişe etme. Evet e, dışarıda silah ve bomba sesleri geliyor ama burada e, hayat olağan, yani bizim tarafımızdan hiçbir şey yok. Herkes işinde gücünde. Ben yine endişemi tekrar ettim. Ya baba acaba eve erken mi gitsen? E, ben endişeleniyorum diye böyle sesim titremeye başladı. Olaydan bir saat önce sanırım konuşmuştuk. E, daha sonra annemi aradım. Yine aynı endişelerimi dile getirdim. Annem de aynı şekilde beni sakinleştirmeye çalıştı. E, Burada herhangi bir şeyin olmadığını, endişe etmemem gerektiğini ve yarın nasıl olsa senin yanına geleceğiz. Bu konuda beni sakinleştirdi. Kardeşimle beraber Ankara'da geziyorduk. Ee, bir gün öncesinde telefonla görüntülü konuştuk. Ve bir takım elbise almıştı. Takım elbisesini bana gösterdi. Hatta dedi ki ben bir giyeyim. Dedim ki gerek yok. Hayır hayır giyeyim de gör dedi. Takım elbiseyi giydi ve bana gösterdi. Bunu dedi senin yanına gelirken giyeceğim. Ee, son görüntülü konuşmam o oldu. Olay günü de olaydan beş dakika önce görüştüm. Ee, bana kardeşime iyi bakmam gerektiğini, e, onu bana sanki emanet eder gibi, e, Elif'in elini hiçbir zaman bırakma, beş dakikaydı olaydan önce. E, ve beni kapattıktan sonra kardeşimi arıyor. Kardeşime de aynı temennileri, ablan güzel bir yolda ilerliyor, ablanın yolundan ilerle deyip telefonu kapatıyor.
İçi bir türlü rahat etmeyen Gülay, anne ve babasını yanına almak için tüm hazırlıkları yapar. Ama
Ee, bir arkadaşım aradı, çocukluk arkadaşım aradı. Çünkü olay onun babasının evinin önünde gelişiyor. Ve beni arayıp ailemin ailemi neden Ankara'ya getirip getirmediğimi sordu. Ben de yarına getiriyorum dedim. Ve telefonu kapattı. Benim olaydan haberdar olup olmadığımı sorguluyordu. Benim hiçbir şeyden haberim yoktu. Çünkü beş dakika öncesinde babamla konuşmuştum. Sonra dayım aradı. Bir e, patlamanın olduğunu, olayda benim babamın yaralandığını söyledi. Zaten daha telefonu kapatmadan sosyal medyada babamın görüntüleri dönmeye başladı. Ee, akıl tutulması yaşarsınız dersiniz ya, işte akıl tutulması yaşadım. Hani bir tabir vardır, dizlerimin bağı çözüldü. O bağ çözüldü ama ben bir adım atamıyordum. Olduğum yerde çakılı kaldım. Babama bırakın öldürülmeyi, yaralanmayı bile layık görmüyordum. O benim babamdı çünkü diyordum. Ama kendi kendimi de teselli ediyordum. Ya nasıl olsa ayakta, işte yarası kanıyor ama iyi olacak. Hep bu temenniler geçiyordu içimden. Çünkü ben babama ölümü yak, babama ölümü yakıştıramıyordum. Henüz çok erken.
haberi aldığında Ankara Kızılay Meydanı civarındadır Gülay. Olabilecek en hızlı şekilde uçağa yetişir ve hiç unutamadığı bir tabloyla karşılaşır uçakta.
Uçağa oturduğumda dehşet bir manzarayla karşılaştım. Çünkü bugün benim babamı ve benim babam gibi yüzlerce çocuğun babasını öldürenleri destekleyenlerle yan yana oturuyordum.
Uçak pistte hareket etmeye başlayınca telefonum çaldı. Açamadım ama açmam gerektiğini de biliyordum. Açtım ve sadece şu kelimeleri söylediler bana. Senin ağlama gibi bir lüksün yok. Burada seni gözü yaşlı bir anne bekliyor. Yanında da senin desteğine ihtiyacı olan bir kardeş. Hiçbir şey yapamadım. Ağlayamadım da. Daha sonra kardeşim sormaya başladı telefonu kapattıktan sonra. Abla ne oldu? Babam ameliyattan çıktı mı? Sadece kardeşime bakıp babam öldü dedim.
P K K'nın Suriye kolu Y P G'nin sınırın ötesinden fırlattığı roketler on bir kişinin hayatına mal olmuştur. on bir can, on bir hayat, kendilerini dünyaya sözde özgürlük savaşçısı olarak tanıtan Y P G P Y D tarafından rastgele atılan roketlerle yitip gitmiştir. Mehmet Şirin Demir'in yeğeni Umut, bir merakla gittiği saldırı yerinde acı bir tabloyla karşılaşır.
Birden oradan bir ses geldi. Biri Hasan amca diye bağırdı. Hasan amca içeriye al dedi. O zaten o sesin duymasıyla başımı döndüğümde amcam tam karşımdaydı.
Daha önce bombalı bir alana gittiği için Umut'u kesin bir dille uyaran amcası, ondan kalabalıklardan uzak durmasını istemiştir.
Dedi ki ya belanın olduğu yer neresiyse sen hep içindesin. Ya beladan uzaklaş, boş ver, kafanı çevir, dön git. Sana lazım değil ki. Belanın olduğu yerden uzaklaş yani.
Fakat Umut o gün yine merakına yenik düşer ve gider patlama yerine.
Fatura ödemeye çıktım, e, şey vardım, e, şehir içi duraklarına vardım. Zaten olayla çok yakın bir teması vardı. İlk bomba düşmüştü. Biraz daha aşağı doğru e, yürümeye başladım. Aşağıya varırken bir anda ikinci bombanın sesi geldi. İkinci bombanın sesi gelirken zaten sokak tozlu duman arasında kaldı. Birden oradan bir ses geldi. Biri Hasan amca diye bağırdı. Hasan amca içeriye al dedi. O zaten o sesin duymasıyla başımı döndüğümde amcam tam karşımdaydı. O e, benim bir tane daha amca oğlum orada yaralanmıştı. Amcam bunun için gitmişti. Ben şok oldum yani. O sokağa girerken bile babamı düşündüm ama amcam hiç aklımdan geçmedi. Sokağa girdim, koştum, amcamın başının üstüne geçtim. Nasılsın dedim. İşte bir yalvar bir yakar. Kimse yoktu, herkes koşuyordu. Herkes kendi can derdindeydi o zaman.
Bir anda başını yukarı çevirdi. Göz, gözlerime bakarak bir an gülümsedi. Gülümsedi, elimi tuttu, itti beni. İtti, ittikten sonra da benim düşüncem mesela sen git başka bir tane bomba belki gelir, sana bir şey olmasın yani. O an böyle düşündü.
Mehmet Şirin Demir, patlama sesini duyar duymaz yaralılara yardım etmek amacıyla olay yerine koşar. Ancak Y P G aynı noktaya ikinci roketi atar ve Mehmet Bey de kurbanlardan biri olur.
Hastaneye geldiğimde babamı görmek istediğimi söyledim. Tamam dediler ama önce işte eşyalarını falan size vermeliyiz dediler. İm, babamın gömleğini imza karşılığı almak çok acı bir şey ama bir şeyleri resmi olarak almam gerekiyordu. Aldım. Sonra çıktım o odadan. Daha sonra beni tekrar çağırdılar. Ya bir şey unuttuk. Bunu da vermemiz gerekiyor. İşte hayatımın şokunu orada yaşamıştım. Babamın cebinde benim ve kardeşimin resmi babamın kanına bulanmıştı.
Kızı Gülay o gün hayatının en zor emanetini aldığını söylüyor. Kanlı bir resmi.
Ve elimde sadece babamın kanına bulanmış fotoğrafım vardı. Sonra babamı görmeye gittim. Daha doğrusu babamın yarasına bakmak istedim. Ee, babamı görürken gözleri açıktı ve gülüyordu. İnanamadım gerçekten. Hatta yanındaki personellere falan sordum. Yani siz hani babam babamın öldüğünü söylüyorsunuz ama gözleri açık ve gülümsüyor. Gerçekten gülümsüyor. Yani dişleri görünüyordu. Ve orada bir görevli bana dedi ki Allah o güzel mertebeye ulaştırdı o yüzden dedi. Gözleri açıktı ve ben annemi çağırdım. Dedim ki babamın gözlerini sen kapat istiyorum. Annem hiçbir şey yapmadı. Sadece başındaki yani yazmayı çıkardı. Babamın dudağının kenarında biraz kan vardı. Onu sildi. Gözlerini kapattı ve benim sana hakkım helal, keşke senden de helallik alabilseydim dedi.
O gün Gülay ve Elif sadece babalarını değil, en yakın arkadaşlarını, dostlarını da kaybettiler.
Ben babama çok özenirdim mesela. Küçüklüğümden beri sürekli kendisinin yanında yani büyüdüm. Hep ona özenirdim. Mesela giyim tarzım bile mesela erkeksi olduğu için çok arkadaşlarım arasında çok eleştirilirdim ya neden kız gibi giyinmiyorsun falan gibi. Çok değişiklikler oldu. Hayat, hayatın ne kadar boş olduğunu anlıyorsunuz. Çok mutlu olduğum bir anda bile mesela aa babam yok diyebiliyorsun mesela. Her yerde hissedebiliyorum. Özellikle mesela sokakta yürürken, çarşıya giderken o yokluğu hiçbir şekilde insan dolduramıyor.
Babasız kalmak, gülüşünü bile yitirmektir. Elif için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır.
Babam olsaydı çok farklı olurdu hayat. Belki eskisi gibi daha çok kahkaha atabilirdim.
Yıllardır Mehmet Şirin Demir'in esnaf komşusu olan Kadri de baba gibi sevdiği birini kaybetmiştir.
Bizimki gerçekten baba oğul şeyiydi. yedi yirmi dört hemen hemen birbirimizin yanındaydık. Dükkana geldiğimiz an sürekli birbirimizin yanındaydık. Sabah beni çağırıyordu, Kadrigo gel. Sürekli evde kahvaltı yapardı yengeyle beraber. Ben de dükkanı gözetlerdim kendisi gelinceye kadar. Eşyası gelirdi, yardım ederdim öyle. Benim hayatımda abi onun ölümünden sonra çok şey değişti. Mesela dükkanımı kapattım. Daha o dükkana gitmedim. Sırf onun için dükkanı kapattım çünkü. Dükkanlarımız yan yanaydı. Bir bakıyorum gözümün önüne geliyor. Bir bakıyorum gözümün önüne geliyor. En son dükkanı kapattırdım. Bıraktım dükkanı. Daha onun eski dükkanında mesela hiç alışveriş yapmamışım. Bir domates bile almamışım o dükkanda bugüne kadar. Gidemiyorum. Onu hep böyle hissediyorum oraya gittiğim zaman.
Mehmet Şirin Demir'in kızları ve eşi hiç bitmeyecek bir özlemle yaşayacaklar bundan sonra. Çığlıklarını yüreklerine gömüp mücadeleye devam edecekler.
Ben babamdan sonra özlemin ne demek olduğunu öğrendim. Yani babasızlığın adıymış özlem. Babama ben doymadım. Hiçbir zaman da bunun telafisi olmayacak biliyorum. Çünkü babamla çok fazla zamanım olmadı. Ee, okuldan dolayı ya da işlerimden dolayı hep dışarıdaydım. O özlem yarım kaldı. Ümit ediyorum ki ebediyette o baba özlemi son bulacak. Tek tesellim bu.
Y P G sadece babasını değil, hayallerini ve umutlarını da aldı Gülay ve ailesinin.
Babam e, işe giderken e, bizde rutin yirmi sekiz yirmi dokuz yıl hep annem babamı uğurlar ve ilk annem karşılar kapıdan. Yine bir sabah babamı işe yollarken babam ayakkabını e, giydiği sırada böyle hafif tökezliyor. Annem de kolundan tutuyor. Yani kolunu uzatıyor, babam kolundan tutuyor. Babam da diyor ki bu hayattaki benim bastonum sensin. Annem de tabii bunu başka bir şeye yorumluyor. Sen bana odun mu demek istedin diyor. Hayır diyor, ben o manada söylemek istemedim. Tek dayanağım sensin. Yani sen olmasan ben yıkılırdım. Babamdan sonra annem ayakta mı? Evet ayakta ama ruhen çökmüş vaziyette, onu hissedebiliyorum. Ben öfke duymadım. Hiçbir zaman da duyabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü babam her zaman bana öfkenin de sevgi kadar kuvvetli bir his olduğunu söylerdi. Öfkelendiğin insanı çok sevmen gerekiyor derdi. Eğer bir insanı çok seversen ters düşersen öfkelenebilirsin derdi. Ben babama bu zulmü yapanları sevmiyorum ki öfkeleneyim. Öfkeme bile layık görmüyorum.
Ancak geriye hiç bitmeyecek bir mücadele azmi ve yaşama gayesi bıraktı.
Bu coğrafyada ancak yanlışlara ses çıkararak bir şeyleri değiştirebilirsiniz. Okuyarak, ilim sahibi olarak. İşte zaten kabul etmedikleri şeyler de bunlar. Kürt çocukları okumasın. Kürt çocukları her zaman arka planda kalsın. Haklarını savunmasınlar, istediklerini alamasınlar, ilerleyemesinler. Hep arka planda birilerinin elinin altında ilerlesinler. Hayır. Kürt çocukları artık isyanlarını çok başka zamanlarda arıyorlar. Çok başka mekanlarda gösteriyorlar. Okuyarak, direnerek, bu direnişi de farklı platformlarda değerlendirerek yapıyorlar. Yazarak. İsyanımız artık bu şekilde dile geliyor. Biz kendi kimliğimizi, kendi örf ve adetlerimizi başkasına zarar vermeden de yaşayabiliriz.
Gülay'ın bundan sonraki amacı tüm dünyaya babasının katillerini anlatmak ve hiçbir kız babasız kalmasın diye mücadele etmek.
İnsan unutmaya mahkum. Zaten unutmazsa yaşayamaz. Ben babam vefat ettiğin ertesi günü bu kolyeyi yaptırdım.
Çünkü ben hafızama kazıdım o tarihi. Olur da bir gün hafızam, aklım bana ihanet ederse aynaya baktığımda o tarihle karşı karşıya geleyim ama bunu bir nefret olarak değil. Bunu, o tarihi gördüğüm zaman gerçekten mücadelemde daha da cesaret kazanarak, daha da ileri, ileriye giderek, daha da güç kazanarak o niyetle taktım bu kolyeyi. Ve aynaya her baktığımda da aynı hisleri yaşıyorum. Bu tarihten sonra ben benim gibi çocuklar babasız kalmasın diye daha çok ilerlemeliyim, daha çok çalışmalıyım, daha çok mücadele etmeliyim. O tarih benim miladım oldu.
Bir isteği vardı Mehmet Şirin Demir'in. Bu son isteği olmuştu.
Babam vefat etmeden yaklaşık bir yarım saat, kırk beş dakika, tam olarak e, saatini hatırlamıyorum ama en son ablamla konuştuğunda e, Elif'e ayakkabı al demişti. Ayakkabıları çok sevdiğimi çok iyi biliyordu babam. Aradan bayağı aylar geçtikten sonra ablam, gerçi daha toparlanmış sayılmayız ama ablam ayakkabıyı aldı, getirdi bana. Babamın mezarına gidip baba işte dedim. Ablam ayakkabımı aldı ama dedim sen görmedin dedim.